Değerli katılımcılarımız, tekrar hoş geldiniz ekranlarınızın başına. Sıradaki oturumumuz konuşmasını yapmak üzere Colgate Palmolive General Manager Gulf States Alec Pembeyan'ı ekrana davet ediyorum efendim.
Çok teşekkürler. Merhaba arkadaşlar.
Alec Bey, hoş geldiniz.
Çok teşekkürler, merhaba.
Sizleri ağırlamaktan çok mutluyuz efendim. Ben arkadaşlarımızı daha fazla bekletmiyorum. Sözü ve ekranı sizlere bırakıyorum Alec Bey.
Çok mersi. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz sağlığı yerindedir, keyfiniz yerindedir malum salgın dönemi. Kendimize çok iyi bakmamız gerekiyor bu aralar. Evet, benim adım Alec Pembeyan. Bugün sizlerle 24 senedir çalışmakta olduğum Colgate Palmolive firmasını tanıtacağım. Ayrıca benim bu 24 senedeki Colgate'deki yolculuğumu satır başlarını sizlerle paylaşacağım. Bir de nacizane benim bu yolculukta başarılı olmamı sağlayan birkaç önerimi sizlerle paylaşacağım. Tabii bu arada soru cevap eğer sormak istediğiniz ya da değinmediğim bir şey varsa lütfen yazın. Elimden geldiği kadar da onlara cevap vermeye çalışacağım. Evet, şimdi başlıyoruz. Çok kısa bir tarihçesinden başlayalım Colgate'in. Colgate yaklaşık 215 senelik bir firma. 1800'lerin başında kurulmuş. New York'ta William Colgate adında biri tarafından. İlk başta sabun ve mum üreterek başlamış William Colgate. Ondan sonra 1800'lerin sonuna 1870'lere ilk diş macununu çıkarmış. Biraz farklı bugünkü kullandığımız diş macunundan. Gördüğünüz gibi kavanoz içinde satılıyor ilk diş macunu. Bu arada küçük bir not, Colgate kavanozdan tüpe macunu ilk koyan da firma. Ondan sonra yıllar içinde 1800'lerin sonunda ilk Palmolive kalıp sabun lanse edilmiş. Ve 1900'lerin başında da bugünkü hani reklam afişlerine benzer ilk reklamımızı yapmışız. Gördüğünüz üzere bayağı köklü, bayağı eski bir firmadan bahsediyoruz. Günümüze gelecek olursak arkadaşlar, Colgate yaklaşık 80 ülkede şu anda operasyonel olarak faaliyet göstermekte. Ama 200'ün üzerinde ülkede ürünlerimiz satılmakta. Temel olarak Colgate 4 tane ana kategoride faaliyet göstermekte. Bunlardan birincisi ki herhalde tahmin ediyorsunuzdur, ağız bakım. Yaklaşık şirketin %45'i ağız bakımdan, satışımızın %45'i ağız bakımdan geliyor. Ondan sonra kişisel bakım ve ev bakımı yaklaşık birbirine yakın, %20 civarında.
Çoğunuzun bilmediğini tahmin ettiğim bir de aynı zamanda evcil hayvanlar için yem üretiyoruz. Hill's adı altındaki markamızla. Yaklaşık 35 bin kişi çalışıyor bütün dünyada Colgate'de. Oldukça büyük bir çalışan ordumuz var diyeyim. En son geçen seneki ciromuz globalde 17 milyar dolar. Evet. Asıl şu anda bence ilginizi çekeceğini düşündüğüm Colgate'in 3 temel değeri var. Bizim için olmazsa olmazımız ve benim girdiğim günden beri gün be gün takip ettiğimiz. Birincisi caring. Caring yani Türkçe nasıl tercüme ederim diye düşündüm. İlgi, şefkat, odaklandığımız gerçekten Colgate bütün 360 derece caring bir şirket. Bunun içinde çalışanları var tabii ki öncelikli. İş yaptığı iş ortakları var, distribütörleri var, perakendecileri var, müşterileri var, tüketicileri var. Tabii ki çevre var. Dünya yani çevreyle ilgili çok duyarlı. Bunun yanında hani buna örnek verecek olursam, bilmiyorum belki biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur. Bizim ilkokul çocuklarını kapsayan Parlak Gülüşler, Parlak Gelecekler programı var. Bright Smiles, Bright Futures olarak geçiyor. Burada biz bütün dünyada yaklaşık 500-600 milyona yakın öğrenciye ulaşarak onlara ağız bakımı, diş fırçalamasını, ağız hijyenini, hatta el yıkamayı, bu temel bilgileri veriyoruz, numuneler veriyoruz ve gerçekten o çocuk yaşta bunu kazandırmaya çalışıyoruz. Bunun haricinde bizim tabii ki bütün ürünlerimize bakarsanız hepsi suyla kullanılıyor, suyla tüketiliyor. Bu konuda da Colgate sorumluluk sahibi. Bütün ambalajlarımızda suyu koru, tasarruflu su kullan logosunu göreceksiniz. Burada da Colgate öncülük yapıyor ve bu bilinci geliştirmekte bayağı bir çaba sarf ediyor. İkinci önemli değerimiz global takım çalışması. Colgate gerçekten bir çok uluslu bir firma ve bunu da ekiplerde bunu görebiliyorsunuz. Mesela ben şu anda Dubai'de çalışıyorum ve yaklaşık 20 kişilik bir ekibe sahibim. Ekibimde 9 ayrı ülkeden gelen arkadaş var. Bu sadece bununla da kalmıyor. Biz global ekip çalışmasını şöyle de yapıyoruz. Bir ürün lansmanında veya olası güzel bir projenin birbiriyle bütün dünyada paylaşımında biz tamamen bir network içerisindeyiz. Hem merkezimiz New York hem bizim bağlı olduğumuz bölge İsviçre. Devamlı temas halindeyiz. Devamlı konferanslar, buna benzer paylaşımlarla dünyada gerçekleştirdiğimiz güzel uygulamaları diğer ülkelerde, yeni ülkelerde nasıl uygularız? Bunun çabası içindeyiz. Tabii ki diğer üçüncüsü de continuous improvement, yani devamlı sürekli gelişim. Biz devamlı kendimizle bir yarış halindeyiz. Tabii ki rakip firmalarla da yarış halindeyiz ama her zaman biz bir önceki senenin ya da şu anki servis seviyemizin, şu an ürettiğimiz ürünlerin daha iyisini, daha güzelini nasıl yaparız? Bu doğrultuda nasıl çalışırız? Hep bunun kaygısı ve telaşı içindeyiz diyeyim. Colgate çok büyük bir marka. Aslında hedefimiz bütün dünya, bütün dünyada yaşayan herkes. Herkese elimiz dokunuyor. Biraz sonra birkaç rakam da vereceğim. Ne demek istediğimi daha net anlayacaksınız. Bizim marka inancımız şudur. Herkesin gülümseyebileceği bir geleceği hak etmesini istiyoruz ve bunun bağlamında, bunun arkasında bütün çabamız bunun üzerine. Tabii ki ağız bakım firmasıyız. Bizim için gülümseme çok önemli. İnsanların kendine güvenerek gülümsemeleri ve bunu bizim sağlıyor olmamız bizim için çok büyük bir gurur kaynağı. Şimdi biraz önce dediğim gibi Colgate çok güçlü bir marka. Bizim belli kriterlerimiz var ve bu kriterlerden bir tanesi, başarı kriterlerinden bir tanesi penetrasyon. Biz dünyada en iyi penetre olan markayız. Bunun içinde gıda, gıda harici bütün markaları üst üste koyduğunuzda Colgate yaklaşık %59'luk bir penetrasyona sahip. Yani şöyle basite indirgersek bu ne demek istediğimi, dünyada 100 tane ev olduğunu düşünün, hane olduğunu düşünün. Bunun 59'unda bizim ürettiğimiz bir ürün en son bir sene içinde satın alınmış ve kullanılıyor demek. Bu çok büyük bir güç, bu çok önemli bir kazanım diye söyleyebilirim. Biraz da markalarımızdan bahsedelim. Umarım tanıyorsunuzdur, umarım kullanıyorsunuzdur ve umarım memnunsunuzdur tabii ki öncelikle. Colgate ağız bakım ürünleri, işte diş macunu, diş fırçası, ağız suyu, ondan sonra Palmolive, tahmin ediyorum onu da tanıyorsunuz. Kişisel bakım, duş jeli, sıvı sabun, kalıp sabun. Sanex yeni bir marka. Avrupa'da son birkaç senede aldığımız. Türkiye'ye yeni getirdik. O da kişisel bakım üzerinde önemli bir markamız. Hacı Şakir'i herhalde duymayanınız yoktur. Yüzyılların markası, Türk markası. Colgate ilk Türkiye'ye geldiğinde onu da satın almıştı. Meridol de yeni bir marka. Meridol birkaç senedir Türkiye'de, özellikle eczane kanalında satıyoruz. O da bir ağız bakım markası. Genelde hedefi diş eti sağlığı ile ilgili. Hem fırça, hem macun, hem ağız suyu, hem diş ipi. Bütün bunları sağlıyoruz. Ajax sert yüzey temizleyicimiz. Yani oldukça kuvvetli markalarımız var. Şirketimiz genelde bu oldukça güçlü, oldukça güvenilir markalara sahip. Şimdi biraz da ben kendimden bahsedeyim.
Bu Colgate yolculuğum 24 sene nasıl geçti? Ondan bahsedeyim. Ben 1990 Boğaziçi Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü mezunuyum. Kariyerim boyunca hep satış, pazarlama, hep bu alanlarda faaliyet gösterdim. Colgate'e girişim 1997. Ulusal müşteriler, ulusal mağazalardan sorumlu olarak girdim ilk şirkete. Ondan sonra sırasıyla ticari pazarlama müdürlüğü yaptım. Sonra bir ara Marmara Bölge Müdürlüğü yaptım. 2003 senesine kadar Türkiye'de çalıştım. Ondan sonra ilk yurt dışı deneyimimi Polonya'da, oradan bir teklif aldım ve oraya tayin oldum. Orta Avrupa ve Rusya bölgesiydi çalışma sorumluluk alanım. Varşova'da ikamet ediyordum. Orada 2 sene kadar kaldım. Ondan sonra yeni bir rol önerildi. 2006-2008 yıllarında İsrail'den sorumlu pazar geliştirme müdürü olarak görev yaptım. Bu rol İsrail'de değil ama Paris'te bulunuyordu. O yüzden 2 sene Paris'te yaşadım, Fransa'da yaşadım. Ondan sonra biraz daha uzaklara gittim. Singapur, Endonezya'dan sorumlu genel müdür oldum. 2008-2013 yıllarında Singapur'da ikamet ediyordum. Ardından Asya tecrübem devam etti. 2013'te yeni bir rol teklif edildi. Bu da yine ticari pazarlama ve direkt müşteriler, işte büyük Walmart, Tesco, Watsons Türkiye'de de olan, onlarla olan ilişkileri yönettim. 2016'ya kadar Hong Kong'da bulunuyordum o dönemde. Sonra 12 sene sonra tekrardan Türkiye'ye geri döndüm. Satış direktörü olarak Türkiye'ye geldim ve 2 sene satış direktörlüğü rolünü üstlendim. Ondan sonra da şu anki hali hazırdaki rolüm geldi. Şu anda Dubai merkezli Körfez ülkelerden sorumlu genel müdür olarak çalışıyorum. Körfez ülkeler deyince kimler var? İşte Birleşik Arap Emirlikleri var, Kuveyt var, Katar var, Oman var, Bahreyn var. 2018'den beri burada Colgate'in işini yürütüyorum. Yani baktığınız zaman 7 tane lokasyon, hani Türkiye'de sayarsak 7 tane değişik ülke olmuş. 24 senede hemen hemen 3 senede bir rol değişikliği olmuş. Tabii bu benim bir şirkette 24 sene nasıl kalınır? Şu anki jenerasyon belki biraz Daha ne derler, hızlı değişim yapıyor. Daha işte o işten bu işe atlıyor ama ben bir şekilde şanslıydım. Colgate gerçekten bana kendi çatısı altında 7 farklı görevi, hatta onların içinde bile farklı dönemlerde farklı sorumlulukları deneyimlendirdi. Bu tabii ki büyük bir motivasyon. Devamlı kendinizi yenilemek, devamlı yeni şeyler öğrenmek, devamlı yeni problemlerle baş etmek durumunda kalıyorsunuz ve bu sizi hep motive tutuyor, hep zinde tutuyor. Bakalım bundan sonraki durağımız ne olacak? Burada 2,5 senedir çalışıyorum. İşte 3. seneye geliyoruz yakında. Bu beni tabii çok motive ediyor ve bu kadar süredir Colgate'te kalmamı birinci sebebi diyebilirim. Şimdi gelelim benim sizlerle paylaşmak istediğim birkaç öneri, birkaç düşünce tabii ki neler öncelikli. Kariyer yolculuğunuzda daha yeni çıkacaksınız veya işte deneyimliyorsunuz, stajlar yapıyorsunuz. Bana sorarsanız en önemli şey sevdiğiniz şey yapmak. Yani bu gerçekten işinizi çok kolaylaştırıyor. İnsan sevdiği işi yaptığında çalışıyor gibi sayılmıyor. Yani sevdiğiniz işi yapın, yaptığınız işi sevin. Bu kadar açık ve net. Ha, bunu daha bilemiyorum, bulamıyorum, ne yapacağımı bilmiyorum diyorsanız bu da gayet normal. Ben de kendi 90 senesinde mezun olduğumda çok farklı düşünceler vardı kafamda. Bunun için yapmanız gereken gerçekten yapabileceğiniz kadar çok deneyim edinmek, stajlar yapmak, işte farklı fonksiyonları denemek, farklı şirketleri denemek. Yani denemeden yanılmadan bu işi başka bir şeyi yok, yolu yok tabii ki. Sevdiğiniz bir şeyi bulup onu yapmak bence bu işin en önemli sırlarından biri. Tabii bunu yaparken de olayın akışına da bırakmamak gerekiyor. Mutlaka nereye gitmek istediğinizi bilmek gerekiyor. Yani ne yapmak istiyorsunuz? Sonuçta kendinizi nerede görüyorsunuz? Bu klasik sorulardan biridir. İşte 5 sene sonra kendini nerede görüyorsun? 10 sene sonra kendini. Bu gerçekten önemli. Yani sonuçta bir kariyer planlıyoruz. Bir seyahat veya tatil planlamıyoruz. Hani nerede akşam orada sabah oradan başlarım, buradan işte o otelde kalırım, bu burada. Böyle bir şey değil aslında bu. Ben mezun olduğumda evet hani bu rolü yapacağım, bu işi yapacağım diye kafamda yoktu ama ben mezun olurken şunu biliyordum ki ben yurt dışıyla alakalı bir şeyler yapacağım. Beni buraya götürecek, beni bununla bu internasyonel deneyimi kazandıracak bir şirkette ve bir rolde olmak istiyordum. En azından bu bana bir yön vermişti ve bu yönde elimden geldiği kadar da çabalamıştım.
Bir başka önemli konu da tabii şirket seçimi. Yani şirket seçimi çok önemli bence. Çalışacağınız, gideceğiniz şirket yine bu stajlarla deneyimleyeceksiniz. Çok alternatifler var. Lokal firmalar var, yabancı firmalar var, işte çok uluslu Colgate gibi firmalar var. Kültürleri çok önemli. Biraz önce şirketin değerlerinden bahsettim. Değerleri çok önemli. Dünyaya bakış açıları çok önemli. Ürettiği ürünler çok önemli. Mesela ben gerçekten Colgate'in ürettiği ürünlerden gurur duyuyorum. Çünkü insan kalitesini, insanın yaşam kalitesini her zaman geliştirmeye çalışıyoruz. İşte daha güzel bir gülümsemesi olsun istiyoruz. Daha güzel işte kişisel bakım olsun istiyoruz. Evi temiz olsun, temiz koksun istiyoruz. Yani bu çok basit gibi geliyor ama güzel, pozitif bir bakış açısı var şirketin ürünlerinin, komünikasyonunun ve bu bizi mutlu ediyor. Bu bizi gerçekten gururlandırıyor. Bunun yanı sıra tabii ki şirketin sizlere sunduğu fırsatlar da önemli. Burada şirketin yapısı, şirketin size vereceği eğitimler, gelişiminize katkı sağlayacağı programlar, size bakış açısı. Bu ben mesela yine Colgate'den bir örnek vereceğim. 97 senesinde ilk girdim. İkinci ayımda beni yurt dışına bir eğitime gönderdi şirket. Bu işte o zaman ulusal zincir mağazalardan sorumluydum. Onların yönetimiyle ilgili işte nasıl pazarlık edilir, nasıl planlanır, nasıl görüşülür, bunlarla ilgili çok kapsamlı bir eğitime gönderdi. Gerçekten o zaman dedim ki hakikaten doğru yere gelmişim ben. Sonuçta eğitim okulla bitmiyor ki, devam ediyor. Eğer şirket de buna katkıda bulunuyorsa harika. Daha başka ne istersiniz? Yani özellikle kariyerin başında tabii ki amacımız para kazanmak, tabii ki finansal getirilerine bakmak, benefitlerine bakmak, bu gayet normal. Onun için çalışıyorsunuz ama bunlara da öncelik vermenizde fayda var. Bunlara da bakmanızda fayda var. Networking yapabileceğiniz, işte kültüründe her türlü background'dan, her türlü işte ülkeden, her türlü şeyden, özellikle Colgate'in bu konuda çok güzel, kapsayıcı bir bakış açısı var. Biz bir Amerikan firmasıyız. Fakat hiçbir zaman Amerikalıların domine ettiği bir firma değiliz. Bu kültürü, bu şeyi çok net görüyorsunuz. Her ülkeden, her background'dan, işte kadındı, erkekti, yani o açıdan gerçekten çok kapsayıcı bir şirket. Bunlara dikkat edin. Bunlar önemli. Çalıştığınız şirket bunları sağlıyor mu? Bunlara bakın diye nacizane öneriyorum.
Evet, öğrenmenin yaşı yok arkadaşlar. Klasik herhalde bu yeni duyduğunuz bir şey değil. Yani her zaman öğreniyorsunuz. Ben işte neredeyse 53-54 yaşına geliyorum. Her gün yeni bir şey öğreniyorum. Ben 1990 senesinde mezun oldum. İlk şirkete girdiğimizde biz asetatlarla, tepe gözlerle sunum yapıyorduk. Yani şu anda ya ben size Dubai'den sesleniyorum. Yani geldiğimiz yerle işte o zaman okulda öğretilenlerle <laughs> yani o zaman şirketlerde stajlar bile hani neydiyse şu anda tamamen farklı bir dünyadayız. O yüzden mutlaka yani öğrenmenin sonu yok. Öğrenmenin yaşı da yok gerçekten. Bu böyle. Şu anda mesela biz eskiden tamamen televizyon reklamları ile ilerliyorduk. Şu anda dijital, işte sosyal medya, o bu. Yani ben kızımdan Snapchat öğrendim, işte yeğenimden TikTok öğrendim. Yani yapacak bir şey yok. Bunları öğreneceksiniz. Bunları master edeceksiniz ki bugünün gerçeklerine, bugünün realitesine, bugünün jenerasyonlarına hitap edebilirsiniz. Bunun üzerine ben bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Mutlaka hepiniz çok güzel okullardan, iyi üniversitelerden geliyorsunuz ama ne olursa olsun mutlaka yabancı lisan öğrenin. Öğrenmek demekle şunu kastediyorum. Okuduğunu çok iyi anlayan ve anlatabilen bu derecede işte neyse İngilizce, Fransızca, Almanca hangi lisanı öğrendiyseniz bu çok önemli gerçekten. Türkiye'nin bu konuda bence biraz daha çalışması gerekiyor. Lisanı çok çok iyi öğrenin. Yine bir klasik, yani gerçekten çalışmadan hiçbir şey olmuyor. Yani iş hayatında da mesai vermeniz, işte zamanınızı ayırmanız, yani yani çalışmadan gerçekten hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Ben 5-6 farklı ülkede çalıştım ve bunu da söyleyebilirim. Benim bence Türk insanı, Türk öğrencisinin bu konuda bir sıkıntısı olacağını düşünmüyorum. Biz zaten çok çalışkan bir milletiz ve bu konuda da gördüğüm kadarıyla bu konuda bir sıkıntınız olmayacaktır. Ama hiçbir zaman bir shortcut yok. Yani bunun kaçarı yok. Çok çalışmak gerekiyor. Tabii bu hep cefa, hep cefa da değil. Yani sonuçta bu bir yolculuk. Ben 24 sene bir şirkette yolculuk ettim. Çok şey öğrendim. Çok da zorlandım. Yurt dışında çok farklı kültürlerde çalıştım. Avrupa kültürü, Asya kültürü, çok değişik insanlarla da çalışmak durumunda kaldım. Ama bu bir yolculuk ve bu yolculuğun da keyfini çıkarın. Sonuçta hayat çok da uzun değil. Hep uzun vade, uzun vade diye konuşuruz ama hayat kısa. Onun da keyfini çıkarın, eğlenin ve mümkün olduğu kadar deneyim biriktirin. Bu çok önemli. Bu her şeyden çok önemli.
Evet, biz Colgate olarak nasıl eleman alıyoruz, nasıl seçiyoruz? Bizim hem stajlarımız oluyor, stajyerler alıyoruz, kısa dönemli, uzun dönemli. Tabii uzun dönemli tercih ediyoruz çünkü sonuçta gelen arkadaşa mesai harcıyoruz, eğitiyoruz ve istiyoruz ki o da bu özveriyi versin. Aradığımız kriterler neler? Tabii ki öncelikle istekli olması gerekiyor. Yani bu yola baş koyması gerekiyor. Bu çalışkan olması gerekiyor. Onun haricinde işimiz, yani biz retail is detail, yani detaya detaya odaklanmalı. Analitik düşünebilmeli. Komünikasyonun, iletişiminin çok kuvvetli olması gerekiyor. Biz sadece şuna bakmıyoruz. Yani işi nasıl yaptığı tabii çok önemli. Ama işi yaparken de bu işi iyi anlatıyor olması gerekiyor. Ve bu da iletişim anlamında takım çalışması, bunlar önemli. Şu anda bizim colgate.jobs.colgate.com'dan şu anda hali hazırda olan işlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda sadece beni görüyorsunuz ama Türkiye şirketinden biz dünyaya bir sürü yetenek ihraç ettik. Gördükleriniz sadece birkaçı. İşte bu bütün ülkelerde Türkiye'den yetişme arkadaşlarımız çalıştı, çalışıyor. Gerçekten bu mümkün ve oluyor. Ayrıca bir sitemiz var. Benim gibi bütün Colgate'de çalışan, Türkiye'de çalışan Colgate Palmolive anlatsın.com'dan ulaşabilirsiniz. Videolarımız, benim de orada videom var. Herhalde oradaki en yaşlı adam da benimdir. Geri kalan hep genç arkadaşlar. Dinleyebilirsiniz. Deneyimlerini paylaşıyorlar. Daha da sorularınız varsa da oradan cevaplarını bulabilirsiniz. Bizi takip edin. Biz sosyal medyadayız. Gördüğünüz gibi bu QR kodundan bunlara linkle bağlanabilirsiniz. Evet, benden şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Sorumuz varsa bilmiyorum, sorulara buradan görebiliyoruz herhalde, değil mi?
Evet, Alek Bey, aslında birçok sorunun cevabını verdiniz siz. Ama bir soru sormak istiyorum ben size. Hem birkaç dakika vaktimiz var, onu değerlendirmiş olalım. Hem de arkadaşlarımızın bu sorusunu cevapsız bırakmak istemedik.
Buyurun.
Bu kadar çeşitli ülkede çalışırken ülkelere ve işinize nasıl adapte oldunuz? Sık konum değiştirmek sizin için zorlayıcı olmadı mı? Bu zorlukların üstesinden nasıl geldiniz?
Çok güzel bir soru. Bu Her zaman gelen bir soru. Yani şöyle, benim tabii en büyük avantajım ben şirketle beraber, yani aynı şirket sonuçta Colgate'le beraber move ettim. Bu tabii ki çok büyük bir avantaj ama çok farklı ülkelere gittim. İşte Fransa'dan ondan sonra Singapur'a, sonra Hong Kong'a, hem kültür hem insan. Ya bir şekilde hem şirketimiz bize bu konuda yardımcı oldu. İşte gittiğimiz yerlerde o kültürü tanımamıza destek oldu. Tabii bu ben sadece kendim gitmedim. Ailemle beraber gittim. Benim kızım herhalde 7-8 farklı okul değiştirdi. Şu anda 5-6 lisan konuşuyor. Bunun tabii faydaları var ama aynı zamanda da zorlukları var. Yani bu bir şekilde bu benim tutkumdu. Bu da bunun hani gülü seven dikenine katlanır diyeyim. Kolay bir şey değil ama üstesinden geliyor insan. Yeter ki açık görüşlü olun. Gittiğiniz kültürü iyi tanıyın ve insanlara saygılı olun. Bunları yaptıktan sonra bence gittiğiniz her yerde başarılı olursunuz. Tabii şirketin de bu çok kültürlü ve açık görüşlü olmasının bu konuda büyük katkısı oldu diyeyim. Bilmiyorum. Umarım cevaplayabilmişimdir.
Gayet net oldu. Vaktimiz var, bir soru daha alacağım müsaadenizle Alek Bey.
Hı hı.
Kendinize öğrencilik hayatında neler kattınız? Nasıl bu süreçte kendinizi geliştirdiniz? Bizim için farklı önerileriniz olur mu? Şimdi öğrencilerin aslında ve iyi bir direktör olmak adına bu yolda yürüyen birçok izleyicimizin şöyle kaygıları var. Siz de biliyorsunuz ki sertifika mı biriktirmeliyiz? Bir yandan kendimizi geliştirmek istiyoruz. Sertifikalar mı öncelikli yoksa kendimizi geliştirdiğimiz alanlar mı öncelikli? Her şirket için aslında böyle bir cevap arayışları var. Bu konuda da size de bir cevap hakkı tanımak istiyoruz.
Tabii ki. Yani ben şöyle dediğim gibi bizde hem stajyerler var hem management trainee dediğimiz bir programımız var. Buraya başvurular oluyor. Bir sürü CV geliyor. Burada gerçekten çok parlak CV'ler geliyor. İşte ne bileyim masterlı, çok bilinen Türkiye'nin veya yurt dışının bilinen üniversitelerinden geliyor. Yani benim için en azından bu benim için tabii ki önemli olan bu arkadaşların ne kadar çok deneyim yapmış oldukları, ne kadar çok staj görmüş oldukları, kendilerini ne kadar farklı şeylere ekspoze etmiş oldukları. Yani benim için önemli olan bu. Sertifikalar tabii ki önemli. Tabii ki onlar yani değersiz değil. Fakat asıl farkı yaratan bence bu arkadaşların ne kadar çok deneyim yapmış olması, ne kadar çok staj, ne kadar çok farklı şirket, farklı departman görmüş olmaları. Ben buna dikkat ediyorum ve bunun yeni mezun veya işte yeni işe giren arkadaşların eğer bu kısmı kuvvetli ise başarı oranlarında daha yüksek olduğunu görüyorum.
Çok teşekkür ederiz Alec Bey. Bize vakit ayırdığınız için, bu değerli bilgilerinizi, deneyimlerinizi bize aktardığınız için, bize yol gösterdiğiniz için. Umuyoruz ki şartlar düzeldiğinde seneye bu etkinliği yüz yüze yaptığımızda sizi bir kez daha misafir edebilir ve diğer deneyimlerinizden de faydalanabiliriz. Şimdilik çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık diliyoruz efendim. Tekrar görüşmek üzere.
Çok çok teşekkür ediyorum. Ben de çok sağ olun bu fırsatı verdiğiniz için ve tüm arkadaşlara başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler efendim.
Hoşça kalın.
Değerli izleyicilerimiz, çok kısa bir aranın ardından tekrar burada sizlerle birlikte olacağız efendim.